Herkese merhabalar, ben Ebru Özcan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu küçük çanta charmını yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Ben parlak bir ip ile çalıştım. Sizinle birlikte bu hasır rengini çalışacağız. Şu şekilde bakın. Çok tatlı duruyor. İsterseniz bunu tabii ki de büyük modellerini de yapabilirsiniz. Şöyle iki tane halkaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Evinizde isterseniz şişe kapağıyla da yapabilirsiniz. Çünkü ben bunu yaptığımda şişe kapağıyla denedim ve oldu yani. Hiç de bakın bir kusuru da belli olmuyor. İstediğiniz boyuttaki halkalarınızla bu çantayı çalışabilirsiniz. Şimdi tarifine geçebiliriz. Evet, ilk olarak şu şekilde bir kilidimizi yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu halkamızın içerisine tam otuz adet sık iğne yapıyoruz. Eğer sizin halkanız büyükse daha fazla sık iğneler de yapabilirsiniz. Küçükse de daha küçük kısa zincirlerde tutabilirsiniz. Yani bu halkanızın çevresini dolduracak şekilde yapmanız gerekiyor. Sayısı aslında çok da önemli değil. Çünkü zaten şu şekilde bakın yine geride bir sürü sık iğnelerimiz kalıyor. Bu şekilde durduğu için şimdi istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi ben bir otuz tane deneyeceğim, bakalım sığacak mı? Sığmazsa daha az bir şekilde yapabiliriz. Şöyle sık iğneler yapıyoruz arkadaşlar. Simli ipim birazcık ince olduğu için bunun içerisinde otuz beş adet var. Bakalım kağıt ipimize yaptığımız zaman ne kadar yapacak? Yine bu kağıt ipim de ince ama simli ipim daha da inceydi. O yüzden bakalım halkamızın etrafını kaç sık iğne ile bitireceğiz. Evet, ben bu halkamızın etrafını arkadaşlar yirmi beş tane sık iğne ile kapattım. Dediğim gibi bakın bu şişe kapağı olduğu için birazcık daha büyük duruyor. Şöyle göstereyim, zaten ördüğüm sık iğnelerden de birazcık taşıyor. Bir de yumuşak olduğu için zaten, bir de ipim de ince olduğu için bunun içerisinde tam otuz beş tane yaptım. Buna da yirmi beş tane sığdı arkadaşlar. Şimdi şu şekilde ilk başta yaptığım sık iğnemin tepesine bu şekilde kaydırıyorum ve tam dokuz tane zincirimizi çekerek karşı tarafa geçiyoruz. dokuz tane zincirimizi çektikten sonra buradaki halkamızı alıyoruz ve yine aynı şekilde bunun da içerisine yirmi beş tane, daha doğrusu sığdırabildiğiniz kadar sık iğnelerinizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da tamamlayıp gelelim.
Evet, buraya da yirmi beş tane sık iğnemizi yaptım ve geldim arkadaşlar. Şimdi başlangıçta yapmış olduğumuz şuradaki bakın şuraya hemen başına batıp ilmeğimi şu şekilde kaydırıyorum. Bu yapmış olduğum dokuz tane zincirin içerisini şimdi doldurarak devam edeceğiz. İkisinin de aynı yüzde olmasına dikkat edin. Şu şekilde ters durmasın. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ilmeğimizi kaydırmıştık zaten. Şimdi arkadaşlar baştan ve sondan olmak üzere iki tane kaydırmalarımızı yapacağız. Daha sonra buradan iki tane sık iğne, buradan da iki tane sık iğne yapıyoruz ve ortada artırmamızı yapıyoruz. Şimdi başlayabiliriz. Zaten burada en başta şurada kaydırmamızı yapmıştık. Biraz daha yaklaştırayım. Şu dokuzuncu zincirimize kaydırmamızı yapıyoruz. Şu bir, bu da iki arkadaşlar. İki tane kaydırmamı yaptım. Şimdi iki tane sık iğnemizi yapıyorum. Bir ve iki tane sık iğnemi yaptım. Ve daha sonra orta noktaya geldik. Bakın bu orta noktayı artırmamızı yapacağız. Yaptıktan sonra buradaki iki tane yine sık iğnemizi yapacağız ve daha sonra iki tane kaydırmamızla bitireceğiz. Ve örgümüzü ters çevirip tekrar aynı işlemi yapacağız. Şimdi bu başlangıcımızda arkadaşlar aynı boşluğun içerisine üç tane sık iğne yapıyoruz. Burası bizim artırma noktamız oluyor. Aynı noktaya üç tane sık iğne yapıyorum. Artırma noktamızı yaptık. Şimdi devamında iki tane sık iğne ve iki tane kaydırmayla devam ediyorum. Şimdi kaydırma işlemimizi yapacağız. Birinci kaydırmam ve bakın şuradakine de ikinci kaydırmamızı yapıyoruz. Bu şekilde bu kısmı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi halkamızın içerisine batacağız. Burada zaten şuraya bakın batmıştık. Diğer boşluğumuza batacağız. Battıktan sonra yine kaydırma işlemi yapıyoruz ve bir tane zincir çekip örgümü şu şekilde ters çeviriyorum. Ve buradan yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Zaten başak şekillerimiz duruyor. Bunların bu ters kanatlarına batacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradakilere batacağız bakın. Dış kanadına batacağız. Kaydırma işlemini yaptıktan sonra yine iki tane daha kaydırmamız vardı. Onu yapacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle biraz daha netlerse. Şunu da alalım. Daha iyi gözükmesi için. İki tane kaydırmamızı yapacağız.
Evet, şuradaki en baştakine batmıyoruz arkadaşlar. Buna değil, şu ikincisine batacağız. Burası zaten bizim bakın şu dönüş zincirimiz olduğu için buraya batmıyoruz. Şöyle göstereyim. Şurası değil, şuraya batacağız. Şuradan şöyle gösteriyorum yakından. İki tane kaydırma yapıyoruz. Birinciyi yaptık. Şimdi ikinci sık iğnemizin başına batarak yine ikinci kaydırma işlemimi de tamamlıyorum. Daha sonra iki tane sık iğnemizi yapıyorduk. Ama burada arttırma yapıyoruz arkadaşlar. İki tane değil, üç tane yapıyoruz. Her sırada artarak ilerleyecek zaten. İki tane sık iğnemi yaptım. Şu üçüncü sık iğnem. Yine bakın fark ettiyseniz artırma noktamıza geldik. Şöyle önden de göstereyim. bir, iki, üç tane sık iğnemizin tepe noktasına geldik. Ve bu tepe noktasına da yine üç tane arttırmamızı yapıyoruz. üç tane sık iğnemi tepe noktama yapmış oldum. Ve yine üç tane sık iğne ile devam ediyorum. Birinciyi yaptık. Şu ikinci. Kağıt iple ördüğüm için birazcık zorlanıyorum arkadaşlar. Diğer simli ip biraz daha ince olduğu için onunla daha kolay örmüştüm. Sizlere model belli olsun diye bu ipi tercih ettim. Elimde başka ipim yoktu açıkçası. Diğerleri de koyu renkte. Şimdi yine iki tane kaydırmamı yapacağım. Birinci kaydırmamı yaptım ve son noktama da ikinci kaydırmamı yapıyorum. Ve yine halkamın içerisine batacağım arkadaşlar. Şöyle batıyorum ve ilmeğimi kaydırdım. Bir tane zincir çekip ön tarafa çeviriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde duruyor. Şimdi yine arkadaşlar iki tane daha kaydırmamı yapacağım. Daha sonra dört tane sık iğne yapacağım. Başlangıçtaki şu tepedeki yani. Buraya yine üç tane artırma noktamızı yapıyoruz. dört tane sık iğne ve iki tane daha kaydırmayla bitiriyoruz. Burayı da tamamlayıp gelelim. Evet, dört tane sık iğnelerimizi de yaptık arkadaşlar. Bakın köşe, köşe noktamız diyeyim artık buraya. Buraya yine üç tane sık iğnemizi yaptım. dört tane sık iğne buradan, dört tane sık iğne buradan. Şimdi kaydırmalarımızı yapıyoruz. Ben bir tanesini yapmıştım. Şu şekilde bakın zaten sonuncu kaydırmamız da burada gözüküyor. Buna da batarak kaydırma işlemini ikincisini de tamamlamış oldum. Şimdi yine arkadaşlar bu halkamızın içerisinden batıyoruz. Şöyle battım ve ipimi kaydırarak bir tane zincirimi çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Şöyle birazcık ipimizi alalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar iki tane daha kaydırma işlemimizi yapıyoruz.
Evet, yine dediğim gibi arkadaşlar buna değil, yani şuna değil şuraya batacağız. Kaydırma işlemimizi yine yapıyoruz. Bu birinci, bu da ikinci arkadaşlar. Sadece buradaki sık iğnelerimizin sayıları değişiyor arkadaşlar. Bir üst sıraya çıktıkça dört, beş, altı, yedi diye artacak. Bu sizin çantanızın ne kadar boyutta yapacağınıza bağlı. Zaten en son eksiltmelerle birlikte şunu şöyle birleştirdiğimiz zaman burası zaten bu şekilde uzayacak ve geri doğru döneceğiz. Şöyle göstereyim yani bakın. Şöyle köşelerimiz zaten buradan bu şekilde geliyoruz ve azaltarak çantamızı bitirmiş oluyoruz. Sadece şuradaki sık iğnelerimizin sayısı artmış oluyor. Şimdi bu sırada da beş tane sık iğnemizi yapacağız. Diğer sırada altı sık iğne. Sadece oralar değişiyor. iki kaydırma baştan, iki kaydırma sondan. Baştakine zaten bu köşe noktamıza üç tane sık iğnemizi yapıyoruz. Kenarları artırarak devam ediyoruz. Siz istediğiniz sıralara kadar yapabilirsiniz. Şimdi sık iğnelerimizi yapacağız. Ben sanırım gri çantayı sekiz sıra kadar ya da dokuz sıra kadar yaptım galiba. Yani dokuz sıra kadar dediğim hani şuradaki sık iğnelerimizin sayısından bahsediyorum. dokuz tane sık iğneye kadar yapmış olabilirim. O yüzden bunu bir sekiz sıra kadar yapalım. Daha sonra sizlerle birlikte paylaşalım. Evet arkadaşlar, ben size sekiz tane sık iğne dedim fakat dokuz tane sık iğne ile burayı bitirdim. Yani şöyle iki tane kaydırmamı yaptım. dokuz sık iğne. Buraya yine üç tane sık iğnemizi artırarak yaptım. Yine dokuz tane sık iğnemi yaptım. iki tane kaydırmamı yaparak bitirdim. Şimdi ise arkadaşlar eksiltmelere geçeceğiz. Şöyle birleştirdiğimiz zaman bakın bu şekilde duruyor. Şöyle düz kısmından gösterirsek daha kolay olacak. Şu şekilde gösterdiğimiz zaman şimdi burada dört sıra kadar da artırma yapmadan düz bir şekilde devam edeceğiz. Daha sonra eksiltmelerimizi yaparak şu şekilde küçülterek yine aynı geldiğimiz noktaya kadar yapmış olacağız. Şimdi arkadaşlar yine iki tane kaydırmalarımız hep aynı devam edecek. Bunda hiçbir değişiklik olmuyor. Hep iki tane kaydırma yapıyoruz. Şu bir, şu da ikinci kaydırmam. Daha sonra arkadaşlar tepe noktasına kadar sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Bu dip noktaya kadar arkadaşlar on tane sık iğnemiz oluyor. Şöyle bakın. Bu sefer arkadaşlar iki tane sık iğne yapıyoruz bu noktaya. Artık çünkü daraltmalar yapacağımız için buraya üç değil iki tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Yine aynı şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Burada da yine daraltmalarımızı yaparak bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet, son noktamıza da bu şekilde battık ve zincirimi çektim. Şimdi arkadaşlar dört sıra hiçbir artırım yapmadan devam edeceğiz. Her birine birer adet batacağız. Şu köşe noktalarımız, daha doğrusu dip noktalarımız yine iki tane kaydırmayla başlıyor. Gerisini artırma yapmadan dört sıra kadar düz bir şekilde her birine birer adet batarak ilerliyoruz. iki tane kaydırmamı yine yapıyorum. Daha sonra her birine birer adet olacak şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Buraların hepsini sık iğnelerimle geçeceğim. Bu dip noktasında iki tane yapmıştık en son. Buralara birer tane batarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi dört sıra kadar düz bir şekilde örüyoruz. Daha sonra eksiltmelerimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben dört sıra kadar bu şekilde düz ördüm ve geldim. Bakın bu şekilde gözüküyor. Şöyle ister buradan ister buradan tutun. Şimdi ise daraltmalara başlayacağız buradaki gibi. Şimdi onlara başlayabiliriz. Buraya batmıştık zaten. Örgümü ters çeviriyorum. Orta noktaya kadar yine aynı şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın, tam orta noktamızı bulacağız. Yine aynı şekilde başlangıçta iki tane kaydırma işlemini yapıyorum. Daha sonra sık iğnelerle ilerleyeceğiz. Tepe noktasına kadar sık iğnelerimizi yapalım. Evet, tepe noktasına kadar arkadaşlar dokuz tane sık iğne yaptık. Şimdi ise daraltmalarımızı yapacağız. Bu taraftan da saydığınızda yine iki daraltma, dokuz tane sık iğneniz olması gerekecek. Şöyle sizlere hemen gösteriyorum. Yine aynı buradan alıyorum. Buradan aldım ve buradan da alıyorum arkadaşlar. İlmeğiniz bu kadar dört tane oluyor ve hepsini birlikte çekiyorum. Ve yine sık iğnelerinizi örmeye devam ediyorsunuz. Sonda da yine iki tane daraltmamızı yapıyoruz. Daraltma dediğim pardon, kaydırmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yine bu sık iğnelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine aynı tepe noktasına geldiğimizde daraltmalarımıza başlıyoruz. Şöyle buramız belli oluyor zaten hemen küçülmeye. Şöyle sık iğnelerimizi tamamlayalım. Son bir tane daha var. Ve iki tane kaydırmamızı yapıyoruz.
Son noktama da kaydırmamı yapıyorum ve yine halkamızın içerisine batarak kaydırıp bir zincirimizi çekiyoruz ve örgümüzü ters çeviriyoruz. Yine iki tane kaydırmayla başlıyoruz arkadaşlar. Tepe noktamıza kadar geliyoruz. Şöyle katladığımız zaman belli olacaktır zaten, bakın şuraya kadar. Şöyle yine sık iğnelerimizi yapacağız. Daha sonra daraltmalarımızı yapacağız. Şimdi ise sekiz tane sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Yine bakın şu eksiltme yerimize geldik. Şöyle göstereyim. Dışarıdan zaten direkt belli oluyor. Yine bir buradan alıyorum. iki buradan alıyorum. Ve üçüncüyü de şuradan alıyorum. Ve hepsini birlikte topluyorum. Sırası gelenlere sık iğne yaparak devam ediyorum. Evet, örgümü ters çevirip geldim arkadaşlar. Mantık aynı, bakın daraltmalarımız burada belli oluyor. Şimdi yine iki tane kaydırmamı başta yapacağım. Daha sonra bu kaydırma işlemini yaptığımız yere kadar geleceğiz. Sık iğnelerimizle kaydırmamızı yapacağız ve tekrar sık iğnelerle yapıp kaydırmamızla bitireceğiz. Yine şurada başlangıçta bakın yapmıştık ya, burada dokuz tane vardı. iki tane daraltmamız, iki tane sık iğnemiz. Başlangıçta zaten bir tane vardı, bakın şöyle. Yani üç tane sık iğne yapmıştık ama burayı yine bir tane hani kabul ediyoruz. Yine aynı şekilde burayı dokuz tane kalacak şekilde burayı da küçülterek o şekilde yapmaya çalışacağız. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. iki tane kaydırma yaparak daha sonra da sık iğnelerimizi yaparak örgümüze devam ediyoruz. Küçülterek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sık iğnelerimizi bir sayalım kaç tane olmuş. iki tane kaydırmamız vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi kaydırma işlemimizi yapabiliriz. Zaten oraya da gelmişiz arkadaşlar. Yine buradan saydığımız zaman da aynı şekilde yedi tane sık iğnemiz kalması gerekiyor. Şöyle bir tane alıyorum. iki ve şu da üç. Hepsini bir topluyorum. Ve sık iğnelerle devam ediyorum.
Evet, bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bakın şöyle daralmalarımız başladı. Bunu ben tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Mantık aynı zaten. Bakın daraltmalarımız burada belli oluyor. Yine buradaki gibi küçültene kadar devam edeceğiz. Daraltmalarımızı orta noktamızda yaparak küçülteceğiz arkadaşlar. dokuz tane olana kadar, şurası gibi olana kadar daraltmalarımızı yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, daraltmalarımı yapıp geldim ve son noktamızı da sizlerle birlikte yap- yapmak istedim. Şöyle yine iki tane daraltmamızı, kaydırmamızı bu şekilde yapıyoruz. İki tane sık iğnemizi yapacağız. Ve son daraltmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Eksiltmemizi yapıyoruz. Bu şekilde alıyorum ve hepsini bir topluyorum. Yine iki tane sık iğnemizi yapıyoruz. İki tane kaydırmamızı yaparak bu küçük mini çantamızı, charmımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde de kaydırdık ve bitirmiş olduk. İpimizi şimdi kesebiliriz. Geri kalan ipimizi de yine arkalarda gizleyerek bitirmiş olduk. Geri kalan kısmı da yine içeriden keserek bitirebiliriz. Evet, bakın mini charmımız, çantamız bu şekilde duruyor. Elinizle şöyle içeriden düzelterek de devam edebilirsiniz. Şöyle el ütüsü yaparak diğer yapmış olduğum simgeyi de getireyim. Bu ince olduğu için arkadaşlar bu kadar küçük duruyor. Sizler yine makrome iplerinizle de çalışabilirsiniz. Makrome ipler biraz daha ince ve kaygan olduğu için daha küçük formda da olabilir. Zaten bunu ben kapakla yapmıştım bakın. Halkamız yine aynı şekilde duruyor. Bunda ince olduğu için otuz beş tane zincirimle çalıştım. Bunda da yirmi beş tane zincirimle çalıştım. Halkanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebiliyor. İpinizin inceliğine kalınlığına göre de değişebiliyor arkadaşlar. Bu daha mini. Şöyle bunu da biraz elimizle düzelttiğimiz zaman bakın bu şekilde duruyor. Bu biraz daha kağıt iple ördüğümüz için biraz daha tok ve büyük duruyor. Bu da yine çok cici ve şık oldu. Şöyle ikisinin size ölçüsünü vereyim. Merak edenler olacaktır illaki. Şu şekilde bakın. Önden arkaya tuttuğunuz zaman şöyle on beş santim geliyor arkadaşlar.
Buradan şu halkamız zaten üç santim geliyor bakın. Şöyle biraz bastırırsak şurası da dokuz buçuk santim on santim geliyor arkadaşlar. Bu da daha küçük olduğu için şöyle. Burası da halkamız üç buçuk santim geliyor. Ve önden arkaya ölçtüğümüz zaman şöyle. Burası da on üç santim geliyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bastırdığımız zaman burası da yedi santim geliyor. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar mini charmlarımız. Bunu tabii ki de isterseniz büyük modellerde de çalışabilirsiniz. Zincir sayılarınızı büyüterek buradaki çekmiş olduğumuz başlangıçta dokuz tane zincirimiz vardı, ara zincirimiz. Onun sayısını büyüterek büyük çantalarınızı da yapabilirsiniz. Bu şekilde küçük mini charmlarımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayınız. Instagram adresimi de açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Yaptığınız ürünleri gönderebilirsiniz. Beni etiketleyebilirsiniz. Bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.